Herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir günde, güzel bir soruyla daha karşınızdayım. Şimdi yoğun bir talep var. Alesçiler bana D M'den, Instagram'dan mesaj yazıyor. Web sitemden mail atıyorlar. K P S S'ciler daha önceden çok talep etmişlerdi. Hani en azından çıkmış soruları çöz-, çözün diye. Ama, e, ben bunlara yetişemiyorum. Hani biraz da yoğunum. Ama şimdilik önemli soruları atayım. Burada değinmek istediklerimizi değineceğim. Sonrasında zaten bir yandan da dersler çekmeye devam ediyorum. Biraz farklı dersler çekmek istiyorum. Yani benim derslerim biraz farklıdır. Farklı dersler çekmek istiyorum. Böyle şimdilik soru çözelim. Önemli soruları göstereyim. Önemli noktalardaki sorulardaki püf noktalardan bahsedeceğim. Sonrasında yine, e, konuları da atacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi karşımızda bir sayı sorusu var. Bu aynı zamanda sayılar konusu ama rasyonel sayılar konusunun da bir sorusu. Şimdi soruyu ele alırken dikkat etmeliyiz. X pozitif tam sayıdır. Pozitif. Ne demek istiyor? Matematik tanımlarda gizli. Sıfır, değil mi? Sıfırdan sonrası pozitif bir tam sayıymış. Tam sayı dediği ne olabilir? bir, iki değil mi? Sonsuza kadar gider. Tam sayı. Hem de pozitif. Güzel. Şimdi eşitliğini sağlayan kaç tane y tam sayısı vardır? Bakın. Ee, şimdi buradan değerler vermem pek mümkün değil. Bir kalıp elde etmem lazım ama dikkatimi çeken şey x ile y birbirine bağdaşık, yani birbirinden ayrılamıyor. Bakın şurada. Değil mi? Bunları bir ayırmam gerekiyor. Refleks olarak y'ler burada ya. Bakın y'ler şurada. Y'leri gruplayayım. Sonra da x'i karşıya atayım. Sonra y'yi yalnız bırakayım. Bakın siz bunu alın. Fonksiyon konusuna koyun. Y eşittir fx deyin, yine aynı şey. Ya bu önemli bir kalıp. Şimdi siz şöyle yapalım. X y artı iki y. Şu ikisini karşı tarafa gönderelim. Eşittir sekiz x artı bir. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü y'yi yalnız bırakacağız da ondan. Şimdi burada y ikisinde de y var. Y parantezini alırsam x artı iki eşittir sekiz x artı bir. Güzel. Şöyle y'yi yalnız bırakırsam ne yapar? sekiz x artı bir bölü x artı iki. Şimdi size çok önemli bir nokta söyleyeceğim. Bakın gerçekten önemli bir nokta. Burada hani bu şekilde değer vermeyin. Şimdi bu bizim istediğimiz bir hal değil. Şöyle yapalım bakın. Ben size direktman bunu yazacağım. Bak nasıl yazıyorum? sekiz artı Bak bu şekilde nasıl yazabildim? Bu kritik bir şey. Şimdi arkadaşlar normalde bunu polinom bölmesiyle de yapıyorlar. Ee, hani şimdi burada polinom bölmesiyle yapsam bu ne kadar uzun sürer değil mi? sekiz yapacağım falan filan. Öyle de bulabilirim. Ama bazen bu x kareli oluyor. İşte x küplü oluyor, aşağısı x'li oluyor falan filan. O zaman biraz tehlikeli bunu yapmak. Uzun zaman alır. Ben size şöyle göstereceğim. Bakın basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi x'in katsayısı burada sekiz, burada bir ya. sekiz bölü birden sekiz artı hemen kesir çizgisini çizdim. X artı ikiyi koydum alta. Bakın şimdi sekiz x artı on altı değil mi? Elimde sekiz x artı on altı var. Ama burada istediğim şey neydi? sekiz x artı bir. Eksi on beşi koydum. Ve bu da ne yapar? Ee, şu eksiyi şöyle yapsak. sekiz eksi on beş bölü x artı iki. Tamam. Bu y'ye eşit aynı zamanda şöyle diyelim. Evet. Şimdi kaç tane y tam sayısı vardır? Tam sayı olacak. Yani tam sayı olmak ne demek? Tam sayı olmak ne demek? Y'nin tam sayı olması ne demek? Bu bölü işleminin bölü işleminden tam sayı çıkması. Bu zaten tam sayı. O zaman bir de sizin dikkatinizi çekmek istediğim şey x bir pozitif tam sayı. Şimdi bakın burada da yapılan yanlışlarda size söyleyeceğim. Ben aslında bunun e, kaç tane böleni olduğunu bulurum. Kaç tane x sayısı olabileceğini sayı olarak buluyorlar bazen. Direkt şıklarda onu işaretliyor. Bakın ne kadar yanlış bir şey. Şimdi bunun pozitif bölen sayısı neydi? Üstünü bir arttırırım. Çarparım. dört. dört tane pozitif bölen sayısı var değil mi? Peki neden bizim için bu pozitif bölen önemli? Çünkü x pozitif bir sayı olmalı. Tamam. E, ne olabilir bu? bir, üç, on beş, e, şey üç, beş ve on beş sayıları. Değil mi? Şimdi burada ama x pozitif bir sayı ya. Şimdi x artı iki bire eşit olacak. Bakın x artı iki üçe, x artı iki beşe, üç, x artı iki on beşe eşit olacak. Durum böyle olduğundan dolayı x buradan bazen negatif gelebilir. Bakın bu kaçırılan bir durum. Göz ardı edilen bir durum. Bakın böyle sorularda öğrenciler özellikle bak kaç tane diyor soruyor. Kaç tane? Böyle sorularda öğrenciler e, hemen bunun pozitif bölen sayısını bulup bırakıyorlar. dört diyorlar. Halbuki dört değil. Nereden anladım? Bakın x artı ikiyi bire eşitlerseniz x buradan eksi bir çıkar. Ama x eksi bir olabilir mi? Olamaz. Çünkü pozitif tam sayı diyor da o yüzden olamaz.
Demek ki bir olamaz. Bak x artı iki ama üçe eşit olabilir. Niye? X buradan bir olur. X artı iki beşe eşit olabilir. Bakın yazalım. üç için x artı iki üç için bir olur. X artı iki beş için dört oldu. X artı iki on beş için on üç oldu. Bu şekilde. Yani kaç tane y tam sayısı vardır? üç tane. Güzel bir soruydu.